ALZHEİMER hasta sayısı dünyada olduğu gibi ülkemizde de hızla artmakta ve günümüzde yaklaşık olarak 600 bin aile bu hastalıkla mücadele etmektedir. Bu mücadelede nörolojik takip, tedavi ve rehabilitasyon uygulamalarının yanı sıra destekleyici bakım yaklaşımları da büyük önem taşımaktadır. Bu bağlamda gelişmiş ülkelerde giderek yaygınlaşan müzik terapi uygulamaları disipline özgü bilimsel yöntemlerle hastaların ve bakım verenlerin fiziksel, zihinsel, duygusal, psikolojik ve sosyal sağlığına katkıda bulunmaktadır. Özellikle içinde bulunduğumuz pandemi sürecinde çevreyle etkileşimleri oldukça azalmış bulunan ALZHEİMER hastaları için esas olarak müzik terapistlerince yapılması gereken müzik terapi müdahalelerinden başka, hasta yakınlarının ve bakım verenlerin de kolayca gerçekleştirebileceği uygulamalar da mevcuttur. Bu uygulamalar, müzik ve beyin arasındaki yaygın ve güçlü etkileşimleri temel almaktadır. Müzik, tüm beyin alanlarıyla etkileşimde bulunur. İşlevsel MR araştırmaları, ritim, melodi, armoni gibi müzik elemanlarının birçok beyin alanını ve bu alanlar arasındaki sinir yolaklarını aktive ettiğini göstermektedir. Müziği anlama, algılama, müzikten keyif alma becerileri ALZHEİMER hastalığında da yaşam boyu devam eden bir özelliktir. Bu nedenle grup olarak müzik dinlemek, birlikte şarkı söylemek, oynamak, dans etmek gibi aktiviteler beyni uyararak çevreyle etkileşime girmeyi kolaylaştırır. Bilimsel araştırmalar ALZHEİMER hastalığında beyinde oluşan dejenerasyona karşı müzikal bellek ve müzikle ilgili beyin alanlarının oldukça iyi korunduğunu ortaya koymuştur. ALZHEİMER hastası çok sevdiği yakınlarının adını unutabilir ama sevdiği şarkıları, türküleri kolayca hatırlar. Beyinle olan bu çok güçlü ve özel ilişkisi nedeniyle müzik, ALZHEİMER hastalığı bakımında faydalı bir araç olarak kullanılabilir.
Genelde demans, özelde ALZHEİMER hastası ile müzik temelli aktivitelerde bulunurken aklımıza hangi müziği seçelim, hangi müzik etkili, hangisi daha olumlu çıktılar sağlar gibi sorular takılabilir. Bunun yanıtını yine araştırmalardan ve klinik deneyimlerimizden yola çıkarak oluşturuyoruz. Burada en önemli nokta kişinin, Alzheimer'li hastamızın bağ kurma ihtimalinin olduğu, geçmişte bağ kurduğu müzik parçalarını, şarkıları, türküleri hangi türden olursa olsun onu etkileyen, onunla geçmişte bir ilintisi olan müzikleri bulup çıkarmamız gerekiyor. Amaç müzik temelli bir etkileşim gerçekleştirmek. Bunu belirlemek için bazı pratik noktalar var. Birincisi kişiye sormak. Hangi müzikleri beğendiğini, ona hangi müziğin hitap ettiğini ortaya çıkartabiliriz.
Alzheimer'de bunun mümkün olmadığı durumlar da var iletişim yetersizliğinden dolayı. Böyle durumlarda bireyin 15-30 yaşları dönemine ilişkin küçük bir araştırma yapabiliriz. O dönemlerde hangi şarkılar acaba popülerdi? En çok hangi türküler söyleniyordu? Popüler olan müzik eserlerini listelemek ve bunları denemek tarzında bir yaklaşım, sözünü ettiğim yaklaşım. Yaptığımız bir listede genellikle hastamıza, o kişiye hitap eden müzikler bulma ihtimalimiz yüksek oluyor.
ALZHEİMER hastalarıyla yapılacak müzik temelli çalışmalar, hastanın başka bir şeyle uğraşmadığı, sakin, uyanık ve etkileşime yatkın olduğu gündüz saatlerinde gerçekleştirilmelidir. Uygulama ortamı, telefon, televizyon, diğer kişilerin sohbeti, çevre gürültüsü ve benzeri rahatsız edici ve dikkat çeldirici unsurlardan mümkün olduğunca arındırılmış ve doğal olmalıdır. Müzikli uygulamalar 10-15 dakikayı geçmeyecek şekilde düzenlenmeli, müziğin şiddeti hastayı rahatsız etmeyen ancak aynı zamanda yeterince iyi işitilen bir düzeyde tutulmalıdır. Müzik dinleme sürecinde hasta yakını veya bakım elemanı mutlaka hastayla birlikte olmalıdır. Müziği başlatıp ortamdan uzaklaşmak, ortaya çıkabilecek olası rahatsızlıkları gözden kaçırmak yanında müziğin oluşturabileceği iletişim, etkileşim fırsatlarını kullanmamak anlamına gelir. O anda ve birlikte olmak, müzik aracılığıyla canlanan anılarla ilgili sohbet etmeyi, hastanın duygularını ve ihtiyaçlarını anlamayı kolaylaştıracak, zaman zaman da müziğe eşlik etmek, oynamak, dans etmek gibi eğlenceli etkileşimler yaratacaktır. Müzik uygulamalarının mekanik ve ruhsuz bir yapıdan uzak olması şarttır. Uygulamaların her aşamasında şefkatli, sabırlı, anlayışlı, içten ve güven veren bir davranış örüntüsü sergilenmelidir. Israrcı yaklaşımlar ALZHEİMER hastasını huzursuz edebilmektedir. Birkaç denemeye rağmen hastanın müzikle hiç ilgilenmediği veya müzikten hoşlanmadığı, rahatsız olduğu gözlemleniyorsa, uygulama yumuşak bir biçimde sonlandırılmalı, kesinlikle ısrarcı olunmamalıdır. Yaşadığımız zorlu pandemi sürecinde ALZHEİMER hastalarıyla bağ kurmak, günlük yaşantılarını güzelleştirmek ve onları duygusal, zihinsel ve fiziksel yönlerden desteklemek için müzik çok önemli bir araçtır. ALZHEİMER bakım planlarında bilimsel müzik terapi uygulamalarının yaygınlaşması dileğiyle.